Mesut, başardın. Sonunda başardım dedim. O kadar mutlu oldum ki o an. Yani o D S imzalayıp pasaportu sağ tarafa koydu ya. Sol mu sağ mı bilmiyorum ama o kadar mutlu oldum ki. O benim için en mutlu an da o. Yani başarmış hissi çok güzel bir şey. Red alanlar varsa çabalayın, deneyin, risk alın. Hayatta risk almadan hiçbir şey olmaz. Bana inanın, bana güvenin. Ses, deneme bir iki üç. Arkadaşlar herkese selam. Ben Mesut. İTÜ'de tekstil mühendisliği okuyorum. üçüncü sınıfım. Beni tanıyanlarınız vardır aranızda eminim. Şimdi sizinle beraber Work and Travel sürecimi konuşacağız. Work and Travel'da iki red aldım. Bir tane onayım var. Amerika'ya gittim. Texas'ta, San Antonio'da Work and Travel deneyimimi geçirdim. Şimdi size onu bahsedeceğim. Başlamadan önce bir WhatsApp grubum var. Yardımlaşmak için açtım iki bin yirmi altı için. Oraya gelmek isteyenler, e, duyurulardan, aşağıdaki linklerden gelebilir. Hadi videoya başlayalım. Nasıl başlayacağım inanın bilmiyorum. Ama şöyle başlamak istiyorum. Bundan iki yıl önce iki bin yirmi dörtte benim bir kız arkadaşım vardı. İsmi ne olsun? İsmi Aybüke olsun, tamam mı? İsmi Aybüke'ydi arkadaşlar. Aybüke'yle biz birbirine çok aşığız, tamam, ama nasıl aşığız anlatamam size. Neyse. Dedim ki ben Work and Travel yapalım mı aşkım dedim. Dedi ki aşkım o neymiş falan dedim. İşte aşkım ablam yaptı, işte çok para kazanacağız, öyle böyle geleceğiz, eğleneceğiz, tozacağız. Dedi tamam yapalım. İkna ettim ben bu kızı. Sonrasında işte bizim İngilizcemiz de çok da iyi değil aslında. Daha da ikinci sınıfız. İngilizcemizi geliştiriyoruz. Biz sonra başvurduk. Oxford House'da başvurduk. İşler gelmeye başladı. İşler de güzel geliyordu Allah'a şükür. Biz Foodline işini beğendik. Okulumuz da geç kapanıyordu. Foodline işi bize yatkın geldi. Neyse sonra zaman geçti falan, vize görüşmesi alındı bize. Ben ve Aybüke vize görüşmesine gittik. Onun vize görüşmesi benden on dakika önceydi. Benimki ondan on dakika sonraydı. Neyse ben sırada Aybüke'yi görüyorum. Aybüke vize görüşmesine giriyor o ara. Neyse Aybüke görüşmeye girdi. Ben nasıl heyecanlıyım. Kel kafalı bir adam var. Adam çok sempatik, çok enerjik. Dedim ki kesin onay alacak. Neyse bir on soru falan sordu. Aybüke onay aldı. Gitti bana el salladı falan. Dedim sıra bende. beş dakika sonra benim sıram geldi. Ben gittim sıraya. Adam çok tatlıydı işte. How are you falan filan konuştu biz başta. Çok sempatik. Dedim ki kesin onay aldım. Bana şunları sordu işte. Okulun neresi? Ortalaman kaç? Niye Amerika'ya gitmek istiyorsun falan dedi. Sonra bir tane tatlı bir soru sordu. Dedi ki işte boş zamanda ne yapmak istiyorsun? Ne yapmayı seversin falan. Ben de güzelce cevapladım. Yani kolay bir soru çünkü. Sonrasında bir soru daha sordu. Onu ben üç ay sonra anladım ne sorduğunu. Dedi ki işte seni eğlendiren şey ne günlük hayatında dedi. Ben de önceki soru bununla aynı diye aynı cevap vermek istemedim. Ben dedim ki işte iPhone falan dedim. Ya iPhone ne demek anladın mı?
Salağım biraz. Sonra adam pasaportu alttan bana uzattı. Dedi ki red aldın. Neyse dedim yapacak bir şey yok dedim, teşekkür ederim. Çıktım sonra. Ablamla Aybüke dışarıda bekliyor. Tabii bana inansınlar diye ben pasaportu gösteriyorum. Bak diyorum red aldım falan. Çünkü inanmıyorlar bana, red alabileceğimi düşünmüyorum. Ortalamam iki altmış dokuz. İTÜ'de okuyorum. Daha ne yapayım? İkinci sınıfımda yani, anladın mı? Red almamam gerekiyordu. Pardon, birinci sınıftım ilk başvurduğumda. Red almamam lazım normalde. <clears throat> Ama ben red aldım. Neyse çıktım dışarı. Aybüke nasıl ağlıyor? Allah'ım böyle ağlamak yok işte aşkım ne yapacağız edeceğiz falan. Biz biraz konuştuk. Aybüke dedi ben gitmeyeceğim dedi. Annesi dedi ben yollamıyorum dedi kızım sensiz. Dedim Allah ne yapacağız? Ben ikisini ikna ettim sonra. Dedim işte gideceksin, bensiz gideceksin, bu senin hayatın, geleceğin, kariyerin falan dedim. Sonra gitmeye karar verdi bir şekilde. Yani vize süresinden de onay aldı zaten. O gidecek. Biz sonra biraz düşündük, taşındık, ne yapabiliriz falan filan. Ben dedim bir daha deneyeyim o zaman şansımı. Ben Suudi Arabistan'a gittim bir daha denemek için şansımı. Ceddah diye bir yer. Gittim tamam mı? Dedim ki işte gideceğim, onayımı alacağım, bir hafta takılacağım, gezeceğim, eğleneceğim falan. Mekke'ye falan giderim dedim ya. O kadar size. O kadar enerjiyim o aralar. Ben gittim valizimle falan. Sabah uçağa indim. Suudi Arabistan nasıl sıcak görmedi. O kadar sıcak bir yer ki anlatamam size. Neyse. Bak şu an bu arada orada yaşıyormuş gibi anlatıyorum çünkü aklıma geliyor, anladın mı? Canlanıyor şu an hikaye. <clears throat> Gittim valizimle beraber konsolosluğun önüne gittim. İstanbul'da konsolosluğun önünde bir sürü mekan var işte poğaçacı, kafeterya falan. Valizim bırakacak yer var yani. Ben de öyle düşündüm. Suudi Arabistan'da da var diye düşündüm. Ben valizle gittim oraya tamam mı? Sonra valizle ilerlerken bir tane adam güvenlik. Dedi ki böyle yapıyor. Stop falan demiyor. Dur diyor falan. Dedim ne oluyor? Bana silahını kaldırdı. Dedi işte dur dur demiyor. Arapça konuşuyor. Dedim do you speak English? Adam demesin mi I can speak English? Dedim nasıl yani? Amerika konsolosluğu değil mi burası? Nasıl İngilizce konuşamazsın dayı? Neyse dedim, tamam. Dedim what is your problem falan yaptım böyle. Adam şöyle valizi gösteriyor. Neyse dedim ha dedim, tamam tamam. Sonra Uber çağırdım. Dedim tamam dedim ben gidiyorum. Kaçıyorum. Uber'e bindim gidiyorum ben. O ara anladım. Sonra biraz araştırdım. Suudi Arabistan'da son bir olay olmuş falan diye. Orada bomba patlatılmış. O yüzden çantalara karşı bir fantezileri varmış. Çanta istemiyormuş, valiz istemiyorlarmış. O gün öyle bitti. O gün bitmedi pardon. Sonra ben yurda gittim, şeye gittim, otele gittim. Çantamı, valizimi bıraktım. Bir daha geri geldim. Hiç sıra yoktu. Direkt beni içeri aldılar, telefonumu topladılar falan filan. İçeri girdim. Önce parmak izi okuttum, sonra işte göz falan filan izi okuttuk. Sonrasında vize görüşmesine girdim.
Konuşuyor işte okulun ne? Dedim işte İstanbul Teknik Üniversitesi. Dedi işte ortalaman kaç? Dedi güzel bir ortalama falan. Sonra kadın bana bir anda dedi ki belgeni ver. Sonra ben belgemi verdim. Okey, sıkıntısız, transkript falan verdim. Öğrenci belgesi verdim. Kadın dedi ki devletin özel mi? Özel devlet, özel üniversite mi dedi? Devlet üniversitesi mi dedi. Dedim devlet. Dedi belgen var mı? Dedim belgem yok. Nasıl yani yok dedi. Dedim harbi yok. Sonra öğrenci belgemi dedim. Bir daha yok. Dedim ki öğrenci belgesine yazıyordur belki diye düşündüm ben. Öğrenci belgemi uzattım. Dedi yanlış belge. Dedi sen İngilizce konuşabilmiyorsun. Dedim Allah vallahi biliyorum. Dedim I can speak English no problem falan. <coughs> Dedi bilmiyorsun. Dedim tamam bilmiyorum. Sonra kadın başladı bilgisayara yazma. Sonra bilgisayar yazıyorsa dedim dediniz kesin red aldınız yani. Sonra ben başladım konuşmaya. Ama İngilizcem o ara C iki oldu. Bak size benim C iki oldu. Şimdi neler anlatıyorum işte kız arkadaşım Aybüke gidecek. Ben onsuz gitmek istemiyorum lütfen. O bensiz gidemez falan filan derken kadın en son bana baktı şunu dedi. Seneye beraber gidersiniz. Dedim ki peki. Peki abla peki. Sonra red aldım, aradım. Aşkım ben red aldım. Aşkım başladı, Allah belanı versin seni. <laughs> Haklı. Sonra ben otele gittim. Ama nasıl ağlıyorum arkadaşlar, nasıl ağlıyorum. Öyle bir ağlama yok. Duşa girdim, duşta ağlıyorum. Duşta ağlamanın acısını bilenler bilir. Bilenler yorumlara yazsın. Nasıl ağlıyorum. Sonra çıktım işte duştan. Karnım da aç. Çıktım dışarı, Allah'ım böyle bir sıcak yok. elli derece. Suudi Arabistan niye bu kadar sıcaksın baba? O kadar sıcaktı ki. Neyse. Sonra ben uçağımı değiştirdim. üç gün önceye aldım. Çok gezecektim bir hafta falan dedim. Gezmeyeyim o zaman. Uçağımı öne aldım. Sonra iki gün geçti falan. Hadi be yavaştan gezdim bir. Dedim markete falan gideyim. Marketi göreyim. Markete gidiyorum, sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüm işte Aybüke ile buluştuk. Dedim ne yapacağız falan filan. Dedi gideceğim. Dedim bence de gitmelisin. Git zaten. Yani bana kendini bağlı tutma. Gitmen lazım. Hayalin falan geleceğin diyorum bu senin. Sonra biz anlaştık. Çok iyiyiz. Aramız mükemmel. Amerika'ya Aybüke'ye yolladım. Dedim ben ne yapayım bari. Dedim ben de Dubai'ye gideyim. Dil eğitimi alayım. İngilizcemi geliştireyim. Çünkü İngilizcem kötü. Red alma sebebim İngilizce muhtemelen. Dedim bari İngilizcemi geliştireyim ben de. Sonra ben de Dubai'ye gittim. Ondan bir ay sonra. O Haziran'ın ilk haftası gitti. Ben Haziran'ın son haftası, son haftası gittim Dubai'ye. Dil eğitimi aldım. Bununla ilgili video isterseniz bununla ilgili bir video hazırlarım bu arada. Şaka yapmıyorum. Hayatımın en iyi üç ayı geçti. En iyi üç ayı geçti. Çünkü o kadar keyifliydi ki benim için o süreç. Neyse işte biz üç ayımızda falan kız arkadaşımla Aybüke ile beraber bozuşmaya başladık. Sonra ayrıldık. Ben dedim ki dönünce oluruz. Olmadık. <laughs> Olsun. Canı sağ, canımız sağ olsun.
Sonra işte yeni yıl geldi. iki bin yirmi beş yılı. Ben dedim bir daha başvuracağım. Bakın size yemin ederim başvurmamın tek sebebi iki reddim vardı ya, bunu onaya çevirmek. Ya hayatımda red olsun istemedim, anladınız mı? Bir şey başaramamış olmak istemedim. Olabilir mi? Olabilir. Tadında bırakmak, keşke tadında bıraksaydım. Ama bırakmadım, çabaladım, başardım. Şimdi, şimdi, şimdi size onu anlatıyorum. Dedim ki bir daha başvuracağım. Bu arada geçen yıl Oxford House'dan çok memnun kalmıştım. O yüzden bir daha Oxford House'da denemeye devam ettim. Bir daha onlara, onlarla başvurdum. İşler gelmeye başladı. Falan filan derken iş mülakatına gittim. Bir fuar vardı. Fuarda iş mülakatına girdim. Her şey çok okey, çok pozitifim. Adam da çok pozitif. on yedi dolarlık bir işim var. İşte arkada aşçı tarzı bir şey, aşçı yardımcısı mı ne? Tip falan da var, overtime da var. Her şey vardı. İş mükemmel bir iş buldular bana. Neyse ben girdim vize görüş-, şey, iş görüşmesine. Yanında danışman var. Bir tane danışman, benim danışmanım değil, başka bir danışman. Danışman dedi ki senin siman tanıdık geliyor. Sen dedi ikinciye mi deniyorsun falan. Ben de anlamamazdan geliyorum. Adam ben anlamadım sandı, dedi ki İngilizce bir daha söylüyor. Daha basic bir şekilde. Dedim ki abi be sus ya. Sonra tabii iş görüşmesindeki adam duydu bunu. Dedi ikinci yılımı nerede çalıştın? Dedim Allah yandık. Dedim evet dedim ikinci yılım ama yani dedim, ilk yıl red almıştım. Bu yüzden bu yıl bir daha denemek istedim falan. Adam hemen notlara yazdı. Reddi var. Görüşme mükemmel geçti. İngilizcem çok iyiydi o görüşmede. Sonrasında bana red verdi. Bir hafta sonra red haberi geldi. Red aldım. Allah yandık. Çok güzel bir işi kaptırdık. Arkadaşlarım vardı. Yiğit falan vardı. Onlarla beraber başvuru, başvurmuştuk biz. Sonra aynı işe yerleşmeye çalıştık. Yerleşemedik çünkü Yiğit'in okulu erken bitiyordu. Benim okulum geç bitiyordu falan. Bize çok kötü işler gelmeye başladı. Çünkü bayağı bir geç olmuş. Ocak falan olmuştu. Vize görüşmesi alınamadı. Falan filan. Danışmanlar değişti. Çok sıkıntılar yaşadık. Dedim ki Allah, dedim niye bir daha başladım Mesut? Gerek var mıydı? Yoktu yani. <laughs> Ama ben yine pes etmedim. Ta ki danışman bir daha değişene kadar. Ardından pes ediyorum. Vize görüşmesi alınamadı. Dedim yapacak bir şey yok. Ben para iademi istiyorum. Kocaman bir mail attım para iademi almak için. O süreçte ben tekstil mühendisi okuyorum ya. Tekstil mühendisi okurken bir lab ödevimiz vardı. Lab'da dokuma yapıyoruz biz. Bana bir telefon geldi danışmandan. Dedi işte Mesut arkadaşınla beraber bu gece gece birde uçuyorsun. Nereye? Arnavutluğa. Vize görüşmesi var. Dedim ben iptal ettim sürecimi. Dedim vize görüşmesine gitmiyorum ben. Dedi işte bir şans daha sana size veriyorum. Dedim tamam lan dedim son şansımı deneyeceğim ben. Sonra biz dedik ki gidelim o zaman. Kanka dedim gidelim biz. Biz gittik Arnavutluğa. Arnavutluğa vize görüşmesi aldık. Gittik Arnavutluğa. on kişi gittik. on kişi bir kafile gittik. Kafile sabah oldu. Bu arada gittiğimiz yerde de otel bize tutulmamış. Otelle anlaşamamışlar. Biz kızların evinde kaldık. Öyle bir sorun yaşadık orada. Sabah dokuz gibi işte gittik biz Arnavutluk'ta vize görüşmesi yapmaya.
Vize görüşmesine girmeye. Girdik. Herkes bizim önümüze geçiyor. Biz en arkada kaldık. Meğer Arnavutluk'ta ilk girenler onay alıyormuş, son girenler red alıyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Nereden bilebiliriz ki? Herkes önümüze geçiyor. Biz de şey diyoruz. Okey geçsinler, sıkıntı yok. Biz en son gireriz. Rahat rahat gireriz. Kendimizi topar, toparlayalım falan diyoruz. Biz ne bilelim öyle bir şey olacağını. En son biz kaldık. En başta biz vardık, en son biz kaldık bir şekilde. <clears throat> Neyse sonra arkadaşlarım giriyor, red. Biri giriyor, red, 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 red. Benim red, iki reddim var. Red alma ihtimalim çok yüksek. Arkadaşlarım diyor ki Mesut sen yine yine red alabilirsin falan. Dedim ben red, al, red almayacağım. Kendime güveniyorum. Dedim ben onay alacağım falan demiştim öncesinde. Neyse herkes girdi, red aldı. Ben girdim görüşmeye. Görüşme şöyle geçti bu arada. Görüşmeyi de biraz size bahsedeyim isterseniz. <clears throat> Bir kahve içeyim mi? Ağzım kurudu. Neyse ben görüşmeye girdim arkadaşlar. Dedi işte okulun neresi? Ortalaman nasıl? İşte bu tarz sorular sordu. Bölümün ne falan filan. Sonra dedi ki Suudi Arabistan'ı gördü. Dedi sen Suudi Arabistan'a gitmişsin. Ne ayaksın burada dedi. Dedim vallahi gezmeye gitmedim. Dedim Amerika vize görüşmem vardı. Gittim bir gün kaldım sonra geri döndüm. Dedim amacım Suudi Arabistan'ı gezmek falan değildi. Dedi tamam okey sıkıntı yok. Sonra birkaç yalandan so- soru sordu. Dedi işte lifeguard tecrüben var mı dedi. Oraya işim lifeguard'tı. Dedim var. Dedim nerede var? Dedim Bandırma'da havuzda çalıştım. Son sormasın mı? Havuzda mı çalıştın yoksa okyanusta mı çalıştın diye sordu. Dedim Türkiye'de okyanus yok baba, beni kandıramazsın. Neyse sonra <laughs> tamam ve süpersin dedi. Pasaportumu açtı. Baktı bir sürü damga var. Çünkü ben kendimi hazırladım. İki reddim vardı ya. Bir sürü ülke gezdim. İngilizcemi geliştirdim falan. Çok okeyim vize görüşmesi için. Yeni vize görüşmesi için çok okeyim. Sonra adam demesin bana. Çok fazla ülke gezmişsin galiba gezmeyi seviyorsun. Dedim gezmeye bayılıyorum. Şimdi Amerika gezeceğim dedim. O dedi iddialısın dedi. Dedim tabii iddialıyız baba. New York, her yerde Los Angeles hepsini gezeceğim dedim. Dedi tamam süpersin dedi. Tam D S'i imzalarken bana son soruyu sordu. Amerika'dan geri dönecek misin dedi. Bak döndüm Türkiye'deyim baba. Bizde yalan yok. Dedim döneceğim. Dedim of course döneceğim. Sonra D S'imi imzaladı. Bana uzattı. Pasaportu sağ tarafa koydu. Ben hayatımda bir ilk yaşadım. Dedim ki Mesut başardın. Sonunda başardın dedim. O kadar mutlu oldum ki o an. Yani o D S'i imzalayıp pasaportu sağ tarafa koydu ya. Sol mu sağ mı bilmiyorum ama o kadar mutlu oldum ki. O benim için en mutlu an da o. Yani başarmış hissi çok güzel bir şey. Red alanlar varsa çabalayın, deneyin, risk alın. Hayatta risk almadan hiçbir şey olmaz. Bana inanın, bana güvenin. Neyse. Onayımı aldım. Dışarı çıktım. Herkes ağlıyor. Dedim kanka ne oluyor? Niye herkes ağlıyor?
Meğer on kişi girdik ya, dokuz kişi red almış, sadece ben onay aldım. Ben bunu şeye bağlıyorum. İngilizcem en iyi benim mi? Değil. En iyi profil benim mi? Değil. Ama kendime güveniyorum. Kendime inanmışım. Yapabileceğimi düşünüyorum. Bunu karşı tarafa anlatabilmişim, gösterebilmişim. Niye onay almayayım ki? Ben onay almayacağım. Kim onay alacak? Ben bu kafadaydım. Ve size bir tavsiyem var. Ben şunu yaptım. O zaman bir tane flörtüm vardı. Ve aşık olmuş gibi bir şeydim. Amerika'ya gitmeden önce. Dedim ki eğer red alırsam İstanbul'da kalırım. Yaz okuluna kalırım. Ortalamamı arttırırım. Seneye başka şeyler yaparım falan. Bir de kız var. Kızla görüşürüz, takılırız falan filan. Hem aşığım falan filan yalandan. Bu, bu tarz takılıyorum ben. Onay aldım. Ne kızı Allah'ım, ne kızı, Amerika'ya gidiyorum lan. Dedim sonra. Sonra kıza uzun mesaj. Dedim ben vize görüşmesini aldım. Dedim sana bay bay. Kız demesin mi Allah belanı versin. Ben dua etmiştim vize görüşmesi alma diye. Dedim Allah senin belanı versin. Sen kimsin? Allah Allah. Sinir oldum şimdi. Onayımı aldım. Dışarı çıktım Arnavutluk'tan, işte konsolosluktan dışarı çıktım. İşte konuştuk arkadaşlar falan. Ondan sonra bir gün kaldı, akşam gittiler. Ben kaldım dört gün pasaportu bekleyeceğim. Arnavutluk'ta sistem öyle oluyor. İşte geziyorum ben ama mutluyum. Yani hep yüzüm gülüyor. Hiç ağla-, ağlamadım yani. Annemi aradım. Anne dedim. Anne dedim. Onay aldım. Annem şey dedi. Oğlum bu sefer başardın mı dedi. Bu sefer başardık mı dedi. Annem o kadar mutlu oldu ki. Yani ablam aynı şekilde o kadar mutlu oldular ki. Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım o kadar mutlu oldular ki. Beni o kadar mutlu ettiler ki size anlatamam. Sonra işte dört gün kaldım falan. O sıra benim bir tane vizem vardı. Türkiye'de işte sınavın vizesi vardı. Ona giremedim. Ona işte dilekçe hazırladım, bir sürü şey hazırladım falan. Verdim yönetmeliğe, kabul etmediler. Gerizekalılar. Dedim Allah size belanızı versin. O sırada ben kaldım. Kaldığım için şu an burslarımı falan kaybettim. Bana para lazım arkadaşlar. Bana para bulabilir miyiz? Video bizde de para gelsin. <laughs> Neyse. Sonra işte Türkiye'ye geri döndüm ben. Her şey okey. Vize onayım var. İşimde sıkıntı çıktı bu sefer de. Çünkü işim lifeguard. İşler bana on beşinde gel diyorlar. Benim finallerim yirmi üçünde bitiyor. Yani ben en erken yirmi üç Haziran'da gidebilirim. Allah, iş görüşmesine şey iş yerine mail attık. Kabul etmediler. Dedi ki işte on beşte gelmek zorundasın. Yoksa seni işten düşürürüz. Dedim Allah ne yapacağız şimdi? Dedim ne yapacağız, ne edeceğiz? Ben gittim Oxford House'a. Dedim böyle böyle bir şey yapmamız lazım. Bağırıştı, çağrıştı. Zaten beni de seviyorlar sağ olsunlar. Bayağı konuştuk. Bana yeni bir iş buldular. Sağ olsunlar.
Yani ben yirmi dört Mayıs'ta vize görüşmesine girdim. Ben işe dokuz Haziran'da yerleştim. dokuz Haziran'da iş görüşmesine girdim. Başka bir iş görüşmesine. Bu water park tarzı bir yerdi. Ee, SeaWorld'da çalıştım. Orada iş görüşmesine girdim. Ve onay aldım dokuz Haziran'da iş görüşmesinden. Dedim okey gidiyorum. Hemen uçak biletimi aldım. Her şey hazır. Amerika'ya uçuyorum artık. Yani arkamda iki yılı bırakmışım. Her şeyi o an unuttum, kafama sildim. Ve dedim Mesut gidiyorsun artık. Başardım bir şekilde. Bir şekilde başardım. Sonra işte Amerika uçağım geldi. yirmi dört, yirmi dört Haziran gibi ben uçağa bindim. Uçağa bindim sonra gittim işte uçtum. Aktarmalı almıştık bu arada. O sırada bizim D S'imiz değişti. Hani vize görüşmesinde Arnavutluk'ta benim D S'im imzalanmıştı ya. Ama Lifeguard D S'im imzalanmıştı. Yani işimi değiştirdiğim için, e, D S'teki iş de değişmesi lazım ama değişmiyor. Çünkü imzalı kağıt olduğu için onu değiştiremiyoruz. Ben fake bir tane daha D S aldım. Fake değil de işte ikinci ama imzasız halini aldım. Amerika girişi sıkıntı olabilirdi. Arkadaşım Hilal sıkıntı yaşadı bayağı. Güvenlik soruşturmasına falan alındı. Ben korktum sıkıntı yaşayacağım diye. Sonra gittim işte Amerika'ya, indim uçaktan. Gittim ben de vize şey görüşmesine, o işte Amerika'ya içeri alınma görüşmesine. İsmin ne dedi? Mesut dedim. Ne yapmaya geldin dedi. Work and Travel programı dedim. Okey dedi, geç dedi, bay bay dedi. Ben dedim bu muydu baba, girdik Amerika'ya. <laughs> Sonra gittim havadan çıktım. İşverenim mail attı işte Mesut dedim canım nasılsın? Seni karşılamaya geliyorum dedi. Tamam dedim neredesiniz? Beni dedim gelin alın buradan. Beni aldılar. Apartmana gittim. Yerleştim evime. Çok da güzeldi evim. Sağ olsunlar. Bana güzel bir ev ayarlamışlar. Sonra üç ay çalıştım. Didindim. Paramı kazandım. Türkiye'ye döndüm. Ve şu an size video çekiyorum. Yani diyeceğim şey şu ki hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Yani siz kendinize güvendiğiniz sürece, kendinize inandığınız sürece her şeyi başarabilirsiniz. Lütfen pes etmeyin. Bana Instagram'dan, WhatsApp'tan, YouTube'dan her yerden yazabilirsiniz. Ben hep cevap veririm. Hiç cevap vermemezlik yapmam. Vermezsem de yüz kere yazın, vereyim. Ama lütfen beni aramayın, tamam mı? Ben aksantriyem ne o şey var bende arayınca. Ben heyecan yapıyorum. Kimsin, nesin, necisin bilmiyorum. Bana V P'den yaz, Instagram'dan yaz. Ben her türlü cevaplarım. Çok hızlı dönerim mesajları, arkadaşlarım bilir. Amerika'da bile overtime WhatsApp yaptım. Bunları diğer videoda anlatacağız. <laughs> Bu arada istediğiniz videoyu çekmedim çünkü ona şu an motivasyonum yoktu. Bunu daha çok bahsetmek istedim. O yüzden sizden özür diliyorum. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. WhatsApp grubuma gelmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.